Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kova burçları için Mayıs ayının on beş ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar. Şansın açılmış. E, bereketin de var arkadaşlar. Dışarıdan alacağında güzel haberlerim var. Bu sıralar biraz e, tez canlı olacaksın. Biraz daha böyle somut e, şeyler isteyeceksin hayattan. Yani netlik isteyeceksin. Etrafındaki insanların da e, seni yormamasını istiyorsun. Artık bunalmışsın. Stresten uzak kalmak istiyorsun. Bir bakalım bunlar ne için gözüküyor? İçeriğine bakalım bakımın. Şimdi bir yükseliş yaşayanlarınız olacakmış işinizde ve karşılık alacaksınız. Bakın büyük bir sevinç sizi bekliyor. Özellikle uzun süreden beri çalıştığınız bir yer varsa ya da e, kendinizi göstermişsiniz. Burada bir karşılık alacaksınız arkadaşlar. Akışta kal diyor bakım sana ve e, sürpriz gelişmeler hazır diyor. Yani güzel çıkmış bakım. Birisinden de bir para beklentiniz var ya da bir kredi mi çekme ihtiyacınız olabilir. Yani sıkıntılı bir süreçtesiniz, sanki toparlanmaya çalışıyorsunuz ve fırsatlar çıkacak karşınıza. Kiminiz kredi çekmek isteyecek, kimisi de zorlandığınız konuda bir destek alacak gibi görünüyorsunuz. Kendinizi birine, birine karşıda sanki durduruyor gibisiniz. Burada bir sabır çalıştırdığınızı görüyorum. Bu bir ilişki konusunda olabilir. Haksızlığa uğradım dediğim bir süreçtesin. E, fakat karşı taraf da senin için aynı şeyi düşünüyor. Yani iki taraf da birbirini suçlar bir şekilde. Bir kopukluk yaşıyorsan arkadaşım, e, bir pişmanlık enerjisi var burada. Bir pişmanlık duyulacak diyor bakım. Yani bir ayrılık yaşadıysan ya da tekrardan bir araya gelme durumlarınız olacak. Meditasyon mu, olumlama mı, bazılarınızın böyle bir çalışma yaptığını ya da yaptırdığını görüyorum. Ama bunlar da sonuç alacak diyor bakım. Eğer siz yaptırmıyorsanız da karşı tarafın böyle bir durumları var. Kesinlikle sonuç alınacak diyor. Yani hani tekrardan bir araya gelmek gibi. Evet arkadaşlar. Ee, sezgileriniz yüksek, daha da yükselecek. Böyle nasıl desem hmm, haberci rüyalar görebilirsiniz. Bu rüyalarınızı araştırın ne anlama geldiğini ama anlatmayın kimseye arkadaşlar. Sezgileriniz, algılarınız çok açılmış. Yani hissiyatlarınız çok kuvvetli görünüyor.
Ve bazılarınıza sanki maddi kayıplar vermiş, yani e, verenleriniz olmuş gibi, sonrasında da epeyce toparlanamamışsınız. Bu durum sizi çok yıpratmış. Maddi kayıpları yerine koymaya çalıştığınızı ya da eksilttiğiniz ne varsa aynı şekilde burada da yerine koymaya çalıştığınızı görüyorum. Belki de elinizden bir şey çıkarttınız, satışa koydunuz ya da işte elinizden çıkartmak istediğiniz malınız var. Bir kayıptan dolayı olabilir arkadaşlar. Ama sonuç olarak toparlayacaksın kendini, çünkü bakın ne dedi? E, toparlanmaya çalışıyorsun. İhtiyacın olduğu konuda destekler göreceksin dedi bakımın başında. O yüzden arkadaşım sen mücadeleni bırakma. Evet, sevdiğin insan sana karşı bir e, bekleyişte ya da bekleme enerjisi var. Burada hangi taraf bekliyorsa bir tarafı bekliyor. E, iki taraf da birbirine karşı aslında temiz olduğu halde bir tarafın her zaman e, dengeyi bozduğunu, geri çekildiğini, soğukluk yaptığını görüyorum. Artık hangi taraftaysan arkadaşım ona göre dinle. Fakat bakım diyor ki e, sen bu konuda da böyle bir tecrübe edinmişsin. Yani bu insanın değişmeyen huyları olabilir, değişmeyen davranışları olabilir. Sen sevdiğin için bazı şeyleri mi görmedin diyor bakım sana. Ee, ve mesafeli bir yol çıkmış. Bu yola da gitme isteğin var. Sana yolculuk yapmak, bir yere gitmek çok iyi gelecekmiş. Ee, ya da bir yere gitme ihtiyacın var. Bir anda da yolculuk yapabilirsin. Belki işten sebep, belki başka bir sebepten dolayı yol yapanlarınız olacak. Burada da birisiyle görüşme ihtiyacın var. Birisiyle görüşmek isteyeceksin. Ertelediğin bir konu bu ama e, bu görüşme olacak görünüyor. Beyaz bir kağıdınızı görüyorum arkadaşlar. Yani resmi dairede işleriniz olabilir. Mahkeme konularınız olabilir. Ee, bir güzel haberleriniz buradan da var ama temize çıkacak. Yani bir ceza durumu varsa, bir hukuksal bir durum varsa bu bir temize çıkacak ya da ceza mı kısalacak? Bir şeyler olacak arkadaşlar. Bir nefes alınacak diyor bakın burada. Söylemek istediklerinizi söyle diyor bakın. Yani konu ne olursa olsun dile getirmeliymişsiniz. Yani içinize çok şeyleri attığınızı görüyorum. Bu sıralar biraz içinize mi kapanıksınız? E, bilemiyorum ama birileri var yanınızda. Bu kişilerle de sohbet halindesiniz. Yani bir çıkar yol bulduğunuzu görüyorum. Ya da dertleştiğinizi görüyorum. Şimdi kime ne dediğinize de dikkat edin. Herkese de her şey söylenmez arkadaşlar. Çünkü dost düşman karışık etrafınızda. Ee, bazı şeyleri kendi halinizde an, e, çözmeye çalışın. Hani dost da var, düşman da var ama enerjinizi düşüren birisi varsa muhakkak mesafe koy. Koymalısın.
Evet, uzun süreden beri tanıdığın birisi varsa en azından paylaş ama çok da detaycı olmadan e, paylaşmalıymışsın. E, bir de parayla alakalı bir insan sana umut vermiş, yardım ederim gibi. Hani sonrasında da bu kişi sözünden mi döndü? E, siz bu duruma tepkilisiniz ve kırgınsınız. Eğer bu yaşanmadıysa bu hafta yaşanabilir. E, umduğunuz kişi değil de ummadığınız birisinden destek görecek gibisiniz. Ama birisi işte sözünden dönmüş. İşte arkadaşlar işte bir şeyleri bahane etmiş olabilir bu kişi. Başta umut vermiş, işte orada bir sıkıntı var. Aşk hayatınızda hareketlenme olacak. Devam eden beraberliklerde e, hareketlenme olacak gözüküyor. Ama unutamadığınız birisi varsa da başka biri de e, olabilir. Yani şöyle gözükmüş. Sanki unutamadığınız birisi var, bir başkası da size ilgi duyacakmış. Yani senin kısmetin açılıyor. Sana ilgi duyan birisi olacak. Bilmiyorum kabul eder misin ama teklif ya da teklifler alabilirsin. Ama senin unutamadığında aklında birisi var demek istiyor bakın. Bu konuda kararlı ol arkadaşım. Emin olmadığın hiçbir şeyde adımlar atmamalısın. Yeniye evet dememelisin. Yani kendini hazır hissetmediğin hiçbir ilişki konusunda e, karar vermemelisin. Evet, devam edelim. Şansın açık. İşe girmek isteyenleriniz olacak. İşe girmek istiyorsan, boştaysan arkadaşım her an bir yere çağrılabilirsin bir yerden. E, hızlı gelişmeler söz konusu. Rahatlayacaksın. E, uyku düzenin biraz kaçmış. Düzenli uyumaya çalış, yorgun gözüküyorsun. Telaşlı günlerin var biraz. Her yere koşturabilirsin. Bu sıralar bir düğün olabilir. İşin yoğun olabilir. Ailesel konularda bir araya gelmeler, özel günler olabilir. Hani böyle koşturma durumların var. Hanenden birisi mi rahatsız, hane içinde böyle bir sıkıntılar var gibi. Biraz bunlarla uğraşacaksın. Ben seni pek mutlu göremiyorum kendi yaşadığın alanda. İster evli ol, ister bekar ol. Yaşadığın alana kendi hayatına göre dinle bu dediğimi. Bir sıkıntılarım var. Bekarsan ailenle olabilir, evliysen eşinle olabilir. Hani biraz bunları büyütmemeye çalış diyor bakım. Ee, evli olup da çocukları olanlarda bir hastaneye git gel durumları olabilir. Bir hassas bir bünye var burada. Yani çocuk mevzularından olabilir. Ee, solunum yolu çıkmış, ateşli rahatsızlıklar e, bundan sebep olabilir arkadaşlar. Ya da boğaz ağrılarından gidilebilir gibi görünüyor. Ee, para ihtiyacım var. Bir parayı denkleştirmeye çalıştırdığın, çalıştığını görüyorum. Yani bir harcamaların bu sıralar artmış olabilir. Biraz giderlerin çoğalmış olabilir. Borç bile yapmış olabilirsin. Ama bir şekilde bunları halledeceksin arkadaşım. Güzel bir süreç seni bekliyor. Zaman güzel zaman.
Ee, erteleme bazı şeyleri, erteliyorsun. Boşanmak isteyenler var sanki beni dinleyenlerin arasında. Davan açılmış olabilir ya da böyle bir düşüncen varsa emin olmadan adım atma. İyice eminsen bu adımı atabilirsin arkadaşım. Ama mutlu olmayanlarınız var. İyi düşün, kararını öyle ver. Hani sonrasında pişman olmaman gerekiyor. Ee, düşünmeden adım atarsan pişman olabilirsin. Ya bir inatla, bir sinirle yapmamalısın. Yani gerçekten mutsuzsan tamam. Ama bir başkalarından sebeple ayrılmaya sakın kalkma. Ee, yani çünkü hani üçüncü kişilerden dolayı ayrılmaya kalkıyorsan, e, yani bu aile olur. Aileden dolayı anlaşamıyor olabilirsin ya da işte başka mevzular olabilir. Hayatına göre dinle. Gerçekten anlaşamıyorsan ayrıl diyor bakım. Evet. Temiz bir gözyaşın var. Sevinip gözyaşı dökecek misin? İstediğin bir şeyin olduktan sonra bunu yapacağını görüyorum. Kendi halinde bazen çok düşünüyorsun. Kararsızlıkların var. İkilem yaptığın konuların var. İşte ne dedi bakım sana, emin olmadan hiçbir şey yapma. Kararsızsan, özellikle ikilem yapıyorsan, emin değilsen kararlarından asla ikile, yani ikilem yapıyorsan karar verme. Zamana yay. Biraz daha demek ki sürece ihtiyacın var. Ee, bir iş konusunda büyük bir sevinç yaşayacaksın. İş konuları çok ön planda olacak bu hafta. Ee, müşteriyle görüşebilirsin. İş yaptığın e, birisiyle görüşebilirsin. Bir eleman sıkıntısı mı yaşıyorsun? Eğer kendi işinse eleman sıkıntısı yaşıyor olabilirsin. Ee, ama bir şekilde düzene girecek her şey diyor bakın. Birileri vesile olacak. Sana yol açılacakmış. Maddi anlamda olsun, iş anlamında olsun destekler göreceksin. Yani bu elemanla alakalı sıkıntın varsa burada da destek göreceksin. Kiminiz de sosyal medya aracılığıyla mı yapacaksınız? Yani hmm, telefonla da görüşülmeler olacakmış bu konuyla alakalı. Hayırlısı arkadaşlar. Evet, biraz tez canlı olacaksınız. Burada başka sıkıntı yok. Acele kararlar verme dedi bakım çünkü sana birkaç yerde bunu gördüm. Bu hafta buna dikkat et. Önemli konularda, hayatını etkileyen konularda sadece aceleci olma. Yoksa bu hafta güzel. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Orada da sevenlerimi görmek istiyorum, takipçilerimi. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.